Her şey planlı gibiydi. 1. Uyandığında her şey hazırdı. Sabah kalktığında haberlerde yangın vardı. Akşamına marketlerde indirim. Ertesi gün bir yasa geçti, fark etmedin bile. Her şey planlı gibiydi. Belki de uyanman istenmedi. Para nerede dolaşıyorsa mikrop oraya uğruyor. Veba, pandemi, aşılar, ilaçlar, maskeler. Önce korkut, sonra sat. Belki de mikroptan önce para yayıldı. 50 yıl çalıştın, bir ev, bir araba aldın ya da alamadın. Kendin için değil, düzen için çalıştın. Birileri tatile giderken sen overtime. Yani fazladan çalışma. 2 hafta izin için 50 hafta uykusuz kaldın. O ev senin mi yoksa sistemin mi? İbadet ettin ama bilim onlarda kaldı. Sabah namazı, yatsı, dua, huzur çok güzel. Ama mikroskobu onlar buldu. Roketi onlar yaptı. İnanç güçlü ama tek başına yeterli mi? İkra, tefekkür, önlem. Yangınlar gökten gelmedi. Harita çizildi. Ormanlar yandı. Sonra oteller geldi. Gökten değil, cebinden düştü kıvılcım. Bazen yangın bile planlıdır. Bir ülkeyi yok etmek için, bir darbeyi yapmak için veya menfaat için veya gerçekten kazadır. Deccal kim? Belki de sistemdir. Mehdi bekleniyor, Deccal korkutuyor. Belki de ikisi de bir metafor. Belki de sistemin adı başka. Her yüzyılda bir böyle korkutmuşlar. Geçelim.